Merhaba Serra Sağra, ben Serra TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü programda avidya'nın yani cehaletin çeşitleri üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Sonsuz olanı sonlu zannetmekle başladığımız cehalete ikinci çeşidi olan saf olmayanı saf zannetmek konusuyla devam ediyoruz. Nedir saf olmayanı saf zannetmek? İnsan zihninden geçen her şeyi saf zanneder. İnsan algıladığı, gördüğü, duyduğu her şeyi saf olduğu haliyle algıladığını zanneder. Halbuki insan algıladığı her şeyi modifikasyonlarla algılar. Nedir modifikasyon? Düşünce kalıplarıdır. Şöyle düşünün, İnsan çocukluğundan itibaren birçok şey deneyimler ve bu deneyimlerinin sonuçlarını zihninde bir bilgisayar belleği gibi düşün, kaydeder. Ve hayatta aslında algıladığı her şeyi de kaydettiği bu bilgilerin aracılığıyla algılar. Bunları böyle bir gözlük gibi düşünün, filtre gibi düşünün. Algıladığın her şeyi zihninde sahip olduğun bilgiler aracılığıyla algılarsın. Yani olan bir şeyi tam olarak olduğu gerçek haliyle değil, aslında senin o konuya dair sahip olduğun bilgi neyse ona göre o filtreden, o süzgeçten geçirerek ona göre algılarsın. Örneğin küçükken bir şey yaşamışsındır ve bu yaşadığın deneyimin sonucunda Tuğba diye bir arkadaşım vardır. Bir sürü bir şey olmuştur küçükken ve o zaman demişsindir ki Tuğba'ları hiç sevmiyorum. Ve hayatında bu bilgiyi değiştirecek yeni bir deneyim yaşamadığı müddetçe aslında burada Tuğba'ları sevmiyorum bilgisi, modifikasyonu kalmaya devam eder. Ne olur? Bir yerlerde Tuğba'larla tanışırsın ve tanıştığın Tuğba'lara bir böyle çekinerek ya da böyle bir mesafeyle yaklaşırsın. Neden olduğunu bilmezsin bile. Ama sana göre sen saf bir bilgiyle saf olarak hareket ediyorsundur. Halbuki hareketin saf bir bilginin sonucunda gerçekleşmez. Aksine zihninde sahip olduğun Tuğba klasöründe ne bilgisi varsa o bilginin sonucunda ortaya ne çıkıyorsa ona göre tamamen saf olmayan bir şekilde yaklaşırsın konuya. Yoga sutralara göre yoga zihnin modifikasyonlarını kontrol etme yoludur. Neden zihnin modifikasyonlarını kontrol etmek ister? İşte sen bu filtreler aracılığıyla hayatı görmek yerine hayatı olduğu saf haliyle görebil diye. Neden? Hayatı saf haliyle algıladığın zaman zihnindeki modifikasyonlar ortadan kalktığı zaman her şeyi olduğu gerçek haliyle algılamaya başlarsın. Fakat o ana kadar her ne kadar sen hep saf olanı düşündüğünü zannetsen de aslında nasıl yetiştirdiysen, nasıl bir bilgi buraya kaydettiysen tamamen ona göre davranırsın. Hayatta zannedersin ki hep saf bir bilgiyle hareket ediyorsun ve işte hayatta bir şeyler yaşanıyor ve sen o saf bilgiyle karar verip ona göre bir sonuca varıyorsun. Aslında olan nedir biliyor musunuz? Hayatta bir şeyler olur ve o şey daha olmaya başlarken zihin o kadar hızlıdır ki sen onun hızlılığını algılayamazsın bile. Daha konu yaşanırken zihin deminki Tuğba klasörü gibi hemen gider, orada ne kayıtlıysa oradan o bilgiyi alır ve sen olaya bir cevap verdiğini zannederken aslında orada kayıtlı bilgiye göre bir tepki verirsin. O yüzden yoga modifikasyonları kontrol etmek ister ki hayata otomatik tepkiler vermek yerine farkındalıkla cevaplar verebil. Modifikasyonları anlamanın en kolay yolu küçükken bir yerde yaşarsın ve orada nasıl kurallar neyse, alışkanlıklar neyse ona göre bir kişilik sergilersin. Sen de ona göre davranırsın. Sonra hayat değişir, başka bir yere gidersin. Farklı farklı modifikasyonlar olur. Artık kaydettiğin bilgiler değişmeye başlar Farklı bir kişilik sergilemeye başlarsın. İşte hayat öğrendiğin her şeyde buradaki bilgiyi, buradaki datayı değiştirdiği için sen de sürekli farklı farklı cevaplar verirsin. Bu verdiğin cevapları saf zannedersin ama aslında bunlar saf değildir. Çünkü bir şey safsa, gerçekse aynı halde kalması gerekir. Değişmesini gerektiren bir şey olmaz. Ama sen sürekli aslında zihninde değişen konulara göre hayata tepkiler verirsin. İşte modifikasyonları ne kadar sadeleştirirsen, zihninde şöyle düşün, zihninde bir sürü dosya var. Bu dosyaları ne kadar sadeleştirirsen kendi özünü, kendi gerçeğini ve hayatın gerçeğini ve hayatın saflığını o kadar rahat görebilir hale gelirsin. Bu nedenle yoga hep sadeleşmeye götürür insanı. Hep zihnindekileri, modifikasyonları sadeleştirmeni ister ki yine tekamül yolculuğunda gerçeğe, saflığa, gerçek olana ulaşabil. Bir sonraki programa kadar kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.